Merhabalar, bu videoda Yengeç, Aslan ve Başak burçlarını yirmi yedi Temmuz iki Ağustos haftasında nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Yengeç burcu ile başlamak gerekirse haftanın en önemli gökyüzü olayı şüphesiz otuz bir Temmuz'da gerçekleşecek olan Kova burcundaki dolunay sevgili Yengeç. Dolunay gerçekleşiyor Cuma günü ama artı eksi üç gününde etkilerini sürdürerek hafta genelinde dolunayın etkilerini hissetmenize sebep olacak. Öncelikle hafta genelinde kendinizi çok daha yüksek sezgilerle aslında var olduğunuzu hissedeceksiniz ve birçok şey size söylenmeden önce aslında bunları hissetmiş ve öngörmüş olduğunuzu göreceksiniz. Yaşamınızdaki bir takım sırlar aydınlanabilir. Eğer sizden saklandığınızı düşündüğünüz bir takım konular varsa evet karşınıza gelebilir. Yeter ki hafta genelinde fazla paranoyak davranmayın ve açıkçası kurgu üzerine hareket etmeyin. Somut olarak bir şeyleri görmeden lütfen karşınızdaki insanlara gidip sen bunu yapmışsın demeyin. Çünkü bu sizi zor duruma düşürebilir. Olumlu etkilere gelecek olursak finansal olarak beklediğiniz çok önemli bir para elinize geçebilir. Özellikle miraslar, burslar, nafakalar, toplu olarak bir yerden gelecek paralar, yaptığınız iş görüşmeleri ve sonuçları ile ilgili olumlu bir zamanlamadasınız. Haftanın en önemli konu başlıklarından biri sizin için şüphesiz ki sağlığınıza dikkat etmeniz, ancak bu özellikle ruhsal sağlığınız olacak ve tamamen şüphe ya da korku tuzağına düşmeden gerçeklerle yüzleşmeniz, zaten önünüze gelecek olan hazır bilgileri siz değerlendirip buna göre ilişkilerinizi düzenlemeniz, yeniden düzenlemeniz söz konusu olacak sevgili Yengeç. Bu süreçte Venüs retro olacağı için otuz bir Temmuz'a kadar lütfen belirli bir alım satım işlemi yapmayın ve otuz bir Temmuz'dan dokuz Eylül'e kadar olan zaman diliminde de özellikle evlenmek, nişanlanmak, düğün yapmak gibi girişimlerden uzak durun. Bunları zaten Venüs Retro'yu anlattığım videolarda da izleyebilirsiniz. Hafta sonuna geldiğimizde cumartesi ve pazar yani bir ve iki Ağustos günleri Merkür'ün Uranüs'le olan harika açılarıyla birlikte yakın çevrenizden destek görebilir, beklediğiniz bir takım cümleleri duyabilir ve keşke şunu deseydi de ben de onu affetseydim dediğiniz bir takım gelişmeleri birebir yaşayarak aslında değişik anlamda size göre o an değişik gelebilecek ve hiç beklemediğiniz haberler alabileceksiniz. Finansal konularda gelişmeler söz konusu hafta genelinde. Yeter ki ruhsal ve bedensel sağlığınıza dikkat edin ve asla şüpheyle hareket etmeyin. Gerçekleri gözünüzle görmeden de bu hafta içinde inanmayın. Çünkü eşinizin ve yakın dostlarınızın bazı sıkıntıları ve kendi hayatlarındaki problemler size yansıyabilecek. Onları çözümlemekle uğraşacaksınız. Ancak bu süreçte bazı yanlış anlaşılmalar gündeme gelebileceği için ilişkilerle ilgili bir kısa karışıklık yaşayabilmeniz söz konusu olacak sevgili Yengeç.
Aslan Burcu'na geçtiğimizde sevgili aslanlar, haftanın en güzel olaylarından biri otuz bir Temmuz'da gerçekleşecek olan Kova Burcu'ndaki dolunay. Artı eksi üç güne etki ederek hafta genelinde uzun zamandır beklediğimiz yenilenme enerjisini bize veriyor olacak. Sizin ikili ilişkiler ve evlilik alanınızda bir dolunay gerçekleşiyor ve özellikle hafta genelinde çok da kızdığınız ya da öfkelendiğiniz konularda ani, doğrudan ve alelacele kararlar vermemeniz, karşı tarafa kendinizi daha sakin ve daha ılıman, daha tatlı cümlelerle ifade etmeniz çok işinize yarayacak. Çünkü dolunay zamanlarında bu kadar duygusal tepkilerle yaklaştığımızda sonradan pişman olabiliyoruz açıkçası. Olumlu tarafı yeni insanlarla tanışmanız, dostlarınızdan yardım ve destek görmeniz, eşinizle ilişkilerinizi geliştirebilecek olmanız ya da partnerinizle, hayatınızdaki insanla. Buradaki tek gölge taraf bir olay karşısında hemen tepki vermemek, ani kararlara varmamak ve biraz durup düşünmek olacak. Bu süreçte danışmanlık almak, avukatlarla ilgili görüşmeler yapmak için de faydalı bir süreçtesiniz. Venüs'ün retro olduğunu unutmamak gerekiyor. Zira Venüs sizin birinci evinizde artık geri gidecek otuz bir Temmuz'dan dokuz Eylül'e kadar olan zaman diliminde. Bu süreçte ikili ilişkilerinizle ilgili belirli bir durağan konsantrasyonunuz olacak ve geriye yönelik bakış açılarınız, özellikle ciddi ilişkiniz varsa ve evliyseniz veyahut da evliyseniz ayrılmayı ya da boşanma davası açmayı düşünmeyin. Çünkü bu ayrılık gerçekleşmeyecek demektir. Bekarsanız eskiden tanıdığınız insanlar veyahut da çok geçmişte bıraktığınız bir insan hayatınıza gelebilir. Venüs Retro'da ikili ilişkilerle ilgili bazı sınavlardan geçeceğiniz kesin sevgili Aslan. Cumartesi ve Pazar günü bir ve iki Ağustos'a geldiğimiz zaman Merkür ve Uranüs'ün harika açıları var ve özellikle iletişiminizle e, öne çıkıyorsunuz. Yolculuklar yapabilirsiniz. Eşinizle, yakın dostlarınızla daha kaliteli iletişim kurabilirsiniz. Ama burada yine bir tık gölge yan var. O da şu: lütfen her şeyi ani olarak ifade etmeyin ve hafta genelinde sakin tepkilerle yaklaşmaya çalışın. E, bu durumda her şey sizin lehinize olacak. Ani tepkiler gösterdiğinizde ise problemlerle karşılaşabileceksiniz sevgili Aslan. Başak Burcu'na geldiğimizde sevgili Başaklar, haftanın en önemli olaylarından biri otuz bir Temmuz Cuma günü Kova Burcu'nda gerçekleşecek olan dolunay şüphesiz ki. Bu dolunayla birlikte artı eksi üç günde, yani hafta genelinde özellikle uzun zamandır beklediğiniz o dinamik, enerjik olan atmosfere nihayet girmiş oluyorsunuz. Daha iyi yaşıyor olacaksınız. Bu süreçte hafta genelinde beklediğiniz işle ilgili gelişmeleri çok hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Günlük yaşamınıza hareketin geldiği, sportif aktivitelerin geldiği, topluluklarla, yeni insanlarla etkileşime geçmenin geldiği aslında hareketli bir haftadasınız. Bu süreçte özellikle sağlık alanınızda kan dolaşım sistemi, tansiyon problemleri, ayak ve bacakları ilgilendiren sorunlar ve baş dönmesi gibi problemlere dikkat etmeniz gerekli. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece Kendinize önem verdiğiniz sürece özellikle beklediğiniz olumlu gelişmelerle bu hafta genelinde karşılaşabileceksiniz. Bir partneriniz varsa onun bazı sıkıntılarıyla geçici olarak meşgul olmak zorunda kalabilirsiniz ama görmediğiniz, birebir deneyimlemediğiniz şeyler hakkında ikili ilişkilerinizde lütfen fikir yürütmeyin ve somut olarak, gerçek olarak önünüzde duran şeylere odaklanın bu hafta genelinde. Biliyorsunuz ki Venüs retro olmaya başladı ve retro harekete başladı ve dokuz Eylül'e dek Venüs retro pozisyonda kalacak. İlişkilerle ilgili ciddi bir karma dönemindesiniz. Hem geriden gelen insanlar hem de ilişkilerle ilgili artık son bir karma temizliği yapıp bir oh demenin Jüpiter'de sizin burcunuza geçmeden önce bir son bir rahatlamanın dönemi aslında. Ee, üç, in, ilişkilerde üçüncü insan olmaktan uzak durun. Size gerçekten değer verecek insanlarla görüşmeyi hedef olarak belirleyin. Bunu böyle yaptığınız zaman emin olun bu sürecin sonunda kazanan siz olacaksınız ve sadece iki bin on beşin son aylarıyla kalmayıp iki bin on altıya da damga vuran burçlardan biri olacaksınız. Hafta sonuna geldiğimizde bir iki Ağustos, bir ve iki Ağustos Cumartesi ve Pazar Merkür ve Uranüs'ün üçgen açılarıyla birlikte geçmişten hemen geçmişten bazı haberler alabilirsiniz. Bu süreçte eskiye ait insanlarla diyalog geliştirme, rüyalarda anlamlı mesajlar alma gibi etkiler almaktasınız. Umarım çok mutlu bir hafta geçirirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.